Merhabalar, bugün sizinle ALTUS A L yedi yüz doksan beş I çay makinesini beraber test ediyor olacağız. bir nokta iki litre demlik kapasitesi, bir nokta yedi su ısıtıcısı kapasitesiyle otomatik kapanma, kuru çalışmama özelliğine sahip olduğunu belirtmişler yetkilileri. Şimdi normal şaltlarını yaparak başlıyoruz. Bakalım, sinyalizasyonda bir sıkıntı görünmüyor. Biraz ürünün özelliklerinden de bahsedecek olursak, paslanmaz çelik su ısıtıcısı var. Paslanmaz çelikten yine çay filtresi var. Onu da buradan göstermiş olalım size. Ürünün bu şekilde aksesuarları mevcut. Zaten her ısıtıcıda ve çay makinesinde olması gerektiği gibi sıcak tutma fonksiyonuna da sahip. ALTUS tabi bildiğimiz üzere Arçelik'in kalıplarını kullanan bir marka, yani Arçelik diye düşünebiliriz. Ee, bu çay makinesine de zaten iki yıl garanti süresi veriyorlar. Arçelik güvencesiyle veriyorlar bunu. Bu sebeple, e, eğer üründen memnun kalırsak kullanmayı düşünüyoruz. Ergonomik olarak düzgün duruyor. Malzemeleri kaliteli kullanılmış görüldüğü üzere. Hatta saplarında şöyle çevireyim, işlemeleri mevcut. İhtiyaçtan doğan bir önceki aldığımız, e, Kiwi modeli vardı. Tabii Kiwi firmasının ürettiği bir çay makinesi vardı. Onun da ergonomisi çok iyiydi. Çok, e, estetik bir dizaynı vardı. Sinyalizasyonu mükemmeldi. Hatta, e, su ısıtıcı kısmı, e, camdı. Mükemmel görünüyordu. Açıkçası çok sempatik bir dizayndı. Malzemeleri de kaliteli görünüyordu. Ama maalesef şu şalt kısmında problemi vardı. Bakın şimdi kaynamaya başlıyor suyumuz. Şimdi kendi kendine atıp suyu sıcak tutma fonksiyonuna geçmesini bekleyeceğiz.
Şöyle çevirirsek. Şimdi sinyalizasyon problemi yoksa burada kırmızı rengin yeşile dönmesini görmemiz gerekiyor. Bu arada ürünün e, maksimum su göstergesi içinde tabii paslanmaz çelikten olduğu için gövdesi, maksimum koyabileceğimiz su hacmini içerideki ibareden görebiliyoruz. Şu an siz tabii göremiyorsunuz. Ben onu görerek su koydum. Maksimum çizgisini as-, asla aşmamamız lazım. Zaten o zaman farklı fonksiyon bozukluklarına sebep oluyoruz. Bu genel bir kettle kullanımı için geçerli bilgi olarak vereyim ben sizlere. Evet. Evet. Kaynama başladı ve şalteri attırdı. Yeşile döndü. Evet. Şu an bu şekilde sıcak tutma fonksiyonunu başlatmış oldu. Buradaki şalter attı gördüğünüz gibi. Kapatma işlemine bakalım. Tekrar atalım. Evet. Kaynadıktan sonra tekrar kaynama özelliği gerçekleşmedi.
Evet. Şu an attı. Fonksiyonel bir bozukluk söz konusu değil. Kapattık. Tekrar çalıştırdık. Kaynamaya aldık. Evet. Başarıyla şalterlerimiz çalışıyor demektir. Genel olarak fonksiyonel bir sıkıntı görünmüyor. Estetik açıdan evet, sıkıntı yok. Güzel bir model. Paslanmaz çelikten aksesuarları ve gövdesi var. Kullanacaklar için hayırlı olsun diliyorum.